Phuket'te drone aldık. Her şeyden habersiz gülüyorum. Hop, kutu açılışı. Tayland'da elektronik bizim ülkeden daha ucuz. Hem de vergi iadesi alabiliyoruz. Combo paketi kırk iki bin baht aldık. Bu fiyat üzerinden yüzde beş vergi iadesi yapılıyor. Ne olduğunu anlayamadığımız bir parça çıktı. Anlamamız çok uzun sürmedi. Drone'un bir parçası kırık. Hoş geldin uykusuz bir gece. Neyse ki bu anları videoya almıştık. Mağaza drone'u değiştirdi. Bunun adı Blue Bus. Bizim minibüsler gibi bir şey. Bu gördüğünüz Phuket Patong arası gidiyor. Videoya dikkat edin, solda McDonald's var. Hiçbir şey bulamazsanız McDonald's'a gidersiniz. Domuz eti değil kız, tavuk da var. Burada Big Buddha'ya gidiyoruz. Tayland halkının çoğunluğu Budizm'e inanır. Budizm'e inananlara Budist denir. Big yani Büyük Buda. Phuket merkezden tepeye baktığınızda bile bu devasa Buda'yı görebilirsiniz. Buraya gidebilmek için devasa bir yokuş çıkıyoruz. Tabii yine InDrive'dan çağırdığımız taksiyle. Tayland'da sıradan bir kafe. Burası için çeşitli aktiviteler sunulmuş. A T V sürebilir veya filleri sevebilirsiniz. Ama önerim fil görmek istiyorsanız fil yetimhanelerine gitmeniz. Girişe geldik. Kadınlar için bazı örtünme kuralları var. Omuzlarınız ve bacaklarınız kapalı olmalı. Ve Big Buddha'yla buluşma anımız. Çıktığınız merdivenlerden geri inemiyorsunuz. Ve burada da Buda'yı selamlıyor. Burası küçük bir ibadet alanı. Yani belki bizim mescitler gibi diyebiliriz. Buda'nın ne kadar devasa büyüklükte olduğuna bakın. Yolda şöyle bir şey gördük. Hemen merak ettik. Bunun amacı ses çıkarabilmek. Nasıl yapıldığını dikkatlice izleyin. Oradaki güvenlik abi bize gösterdi. Önce bu taraftan sonra diğer taraftan ellerini sürtüyorsunuz. Bu sanırım çakralarla alakalı bir şeydi, emin olmamakla beraber. Bu direkt Buda'nın altındaki yer. Tüm ülkelerin bayrakları var ve hop bizim bayrağımızı görüyorum. Bayrağımız ters dönmüş, hemen düzeltelim. Burası büyük bir ibadet alanı. yedi dakikada mutluluk meditasyonu. Hareketler gösterilmiş, ekran kaydı alabilirsiniz burayı. Dilek dilemek için tütsü yakıyorum. Tütsüler için bağış kutusuna bağışta bulunabilirsiniz. Hemen dileklerimi diliyorum. Bir ünlü edasıyla dileklerimi aldım, yürüyorum arkadaşlar. Ve dileklerimi birçok kişinin de bıraktığı gibi ben de bırakıyorum. İşlem tamam. Dua edelim de dileklerim tutsun. Anıl buna kafayı taktı, illa ses çıkaracak. Evet, bir de ben deneyeyim dedim bakalım şunu. Yok arkadaş, benden olmaz. Eviriyorum çeviriyorum deniyorum, yok. Dilek dilemek için şöyle bir yer yapmışlar. Bizdeki çaput bağlama gibi diyebilirim. Bu gördüğümüz Elize bildiğim kadarıyla altın tozu. Aşağı doğru iniyoruz. Şöyle bir alana denk geldik. Omuriliğimde dokuz tane platin olduğu için ben bunu deneyemedim. Bildiğiniz fizik tedavi. Bunu orada gönüllü olarak yapıyorlar. İsterseniz bağış yapabiliyorsunuz veyahut da bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Kendim deneyemediğim için hemen Anıl'a denettirdim. Böyle ilginç aletler de kullanıyorlar. Bana sadece bunu deneyebildik ama yine de mutluyum. Aha, aşağıda bir plaj gördüm. Hemen buraya gitmeliyiz. Işınla bizi Scotty. Hop, Kata plajındayız. İşte aradığım yaşam tarzı. Hamak kurup bütün gün yatmak. Üçüncü ağaç da boş. Hemen hamama alıp gideyim diyorum ama aklıma hamam olmadığı geliyor. Buradaki ağaçların kökleri oldukça ilginç. Bunun araştırmasını size bırakıyorum. Hemen yol kenarında yemek ve kıyafet pazarı var.
Yemek bulmak için biraz geziyoruz. Dün restoranlarda yemek yerken bugün pazar tezgahlarına düştük. Şaka şaka, genel olarak gittiğimiz yerlerde restoranları pek tercih etmiyoruz. Daha çok bütçe dostu ve besleyici yemekleri tercih ediyoruz. Buranın en meşhur yemeklerinden biri pad thai, kısaca pirinç makarnası. Pirinç unundan makarna yapıyorlar. Ben genel olarak tavuklu olanı tercih ediyorum. Benim yediğim seksen baht. En pahalı şey herhalde yüz baht. Tayland'da çoğu yemeği şekerli yapıyorlar bu arada. Döner söyledim, döner bile şekerliydi. Şu egzotik meyveleri hemen denemek istiyorum çünkü bunları o kadar abartıyorlar ki. Makarnanın yanında da meyve hiç uymadı ama. Şimdi şu gördüğünüz tavada benim yemeğim hazırlanıyor. Önce tavuklarını attı, biraz kızartıyor. Bu gördüğünüz soya filizi en son üstüne bunu ekleyecek. Tavuklarım kızarmış. Üstüne makarnamı ekledi. Şöyle salçamsı bir sos döküyor. Biraz da kendi baharatlarından ve soslarından ekledi. Yemeği muz yaprağında servis ediyorlar. Yemeğim hazır. Soya filizini de eklemiş. Lime'ı da koymuş. Bir de bundan ekliyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Açlıktan ölmeden önce yemeğimi alıp yemeğe koyuldum. Anıl'ın yediği de bildiğiniz gözleme. Aşırı merakla şu meyveleri deniyorum. Tam bir hayal kırıklığı. Bu mango bildiğiniz kavunla şeftali arası bir şey arkadaşlar ve ben kavun ve şeftali de sevmem. Hemen Anıl'a kakaladım, al sen ye diye. Sadece ananas yiyip Anıl'a devrettim kalanı. otuz dakikalık jet ski kirası bin altı yüz baht. Ben böyle kalabalık plajlardan pek hoşlanmam. Ve burası oldukça kalabalık. Kendime şöyle yüz bahta terlik aldım. Aha, sörf tahtası kiralama. Heyecanla koşa koşa Anıl'a gittim, kiralayalım dedim. Aman tanrım, hayatımda ilk defa sörf tahtasına değiyorum ve ayakta kalabildim. üç saniye. Ve kapanış. Abone olmayı unutmayın.